Ben dinler başta olmak üzere bütün dinlerin, ideolojilerin hepsinin insanın iyilik arayışının bir parçası olduğunu düşünüyorum. Bir sonucu olduğunu düşünüyorum. Ama yaşamın ve insanın doğasında, dünyanın doğasında şöyle bir bozukluk var. Yani bu iyilik dediğimiz şey iyilik olarak kalmıyor. Mutlaka kötülüğe dönüşüyor. Ve bunun sebeplerini anlamak, yani en daha basitleştirirsek çektiğimiz acının sebeplerini anlamak konusunda da bu iyilik arayışının bir parçası olan dinler ve ideolojiler sonuç itibariyle insanlığın ayak bağı oluyor, olmuş durumda ya da. Ve bunu anlamak için de, bu yani çektiğimiz acıyı anlamak için de yapacağımız şey pür gerçeğe inanmak, bütün rolleri bırakmak, bütün belki inançları bir kenara bırakmak ve her şeyden önce meseleyi bir anlamaya çalışmak. Bu ne yazık ki soru soran tırnak içinde benim gibi hani ya da işte inançsızlara kalıyor. Yani bunu yapabilmek için bir tırnak içinde söylüyorum yalnız bunu, bir inançsızlaşma gerekiyor. Rollerimizi bir kenara atabilme gücü gerekiyor. Bu da işte felsefecilere, sanatçılara, meraklılara kalan bir şey. Ben de kaderimin bir sonucu olarak böyle bir meraklı oldum. Hani anlamaya çalışan biri olarak kendimi tanımladım ve bunun sonucu olarak da böyle bakmak, hani şüpheci olmak, merak etmek durumundayım. Çünkü başka türlü anlayabilmenin bir yolu yok.